İbrahim Güneş e, yaşlı amcanın durumu şöyle söyleyeyim. Kendisi kalp hastası ve aldığı darbelerden dolayı burnu kırıldı ve sürekli burunda kanamanın devam ettiği bilgisini oğlu bizle paylaştı. E, psikolojik olarak da tamamen yıpranmış durumda. Çünkü kendisi de yine oğlunun verdiği bilgiye göre o dayak görüntülerini defaatle izlemiş ve takdir edersiniz ki altmış yedi yaşında bir amcamızdan bahsediyoruz. Şimdi sürekli e, dikkat etmişsinizdir. Yan tarafıma bakıyorum çünkü e, amcanın, Hüseyin Meriç'in oğlunun çıkmak üzere, kapıdan çıkmak üzere olduğu bilgisini aldık. Yayınımıza denk gelirse kendisinden gelişmeleri alacağız. İşte o sarsıcı olayın yaşandığı site, Tuzla'daki sitede tam da burası. Halil Sezai altmış yedi yaşındaki Hüseyin Meriç'e bu sitenin içinde saldırdı. Tabii şunu söylemekte fayda var. E, olayın e, basına yansımasından sonra, o korkunç görüntülerin ortaya çıkmasından sonra e, bütün ilgi buraya yönelmiş durumda. Tuzla'daki bu siteye yönelmiş durumda. Tabii görüntüleri arkadaşlarım veriyor yan tarafta. Ev basma var, odunla içeriye girme var ve kavganın şiddeti o kadar e, sürekli ve dakikalarca devam ediyor ki bakın nereye kadar taşıyor, onu bir göstereyim. Burası sitenin bahçesi. Kavga hemen içeride ev basmayla birlikte devam ediyor. Tartaklama, yumruk, tekme, bütün her şeyle birlikte işte sitenin bu giriş kapısına kadar devam ediyor. Görüntülerde var biliyorsunuz, Halil Sezai bir ara e, saldırı gerçekleşirken e, bir ara sendeliyor ve bir kapının arkasında. E, şu anda da e, Halil Sezai'nin oğlu, e, e, özür dilerim, e, Hüseyin Meriç'in oğlu da birlikteyiz. Canlı yayındayız efendim. E, geçmiş olsun. Öncelikle babanızın durumu nasıl?
Daha iyi gidiyor. Hastaneye götüreceğiz. Bir daha kontrol ettireceğiz. İşte bu sakinleşmesini bekliyoruz. Çünkü sabahleyin de bir canlı yayın e, yaptı. Orada bir fenalaştı. İlaç kullanıyor. Doktoruyla konuştuk. E, galiba burnunda kırık var ama şey yapamıyorum. Yani sürekli kanıyor falan.
Şimdi Halil Sezai e, Twitter hesabından dedi ki beş aydır beni tehdit ediyordu, silah gösterdi, otuz adam yığdı buraya, sürekli ağır küfürler ediyordu, dayandım dayandım sonunda bu oldu. Bu doğru mu?
Do- doğru olabilir mi? Siz gördünüz sabahın sekiz buçuğunda böyle bir adamı gelip darp eder misiniz? Gidersiniz. E, hukuk var, devlet var. Gidersiniz şikayetçi olursunuz. Biz şikayetçi olduk. Ben defalarca şikayetçi oldum. Kayıtlar açılır, bakılabilir. Ya,
Şikayetinizin sebebi ne? Gürültü mü, başka bir şey mi?
şikayetimizin nedeni beni ölümle tehdit ettiler burada. Ş- diğer şahsın, e, bu yönetmenin akrabaları, yönetmen dolayı bakışlarıyla, hareketleriyle defalarca.
Neden efendim?
Ya, e, bu, bu olay bir değişik bir olay. Burası müstakil e, bir ev değil. Dört tane ev, dört, dört tane ev var, iki tane e, villa var. Yani ikiz bu villalar iki tanesi ve alan ortak alan. Ama bu adamlar kanunsuzca bir şekilde bu ev sahiplerini ikna edip, belki de ev sahiplerinin de yararına olacak bir şey. Bir, yani bir ev sahibiyle biz dedik ki, e, e, aradım bir gün. Dedim ki benim burada iki tane çocuğum oturuyor. Burada elli korona var. El, e, uzak durmaya çalışıyoruz. Şu anda hepiniz sağ olun. E, maske takmışsınız. Ben takmıyorum.
E, konuşabilmek için.
Yani kalabalık bir ekiple mi geliyorlar buraya?
Tabii tabii şimdi benim iki tane kız çocuğum varken benim burada bu olur mu dedim ev sahibine. Benim yasal şeylerim var, ben bu adamlarla bu şekilde kontrat yaptım dedi. Ee, yani bir ev sahibi komşusuna bunu yapmaz. Yani bu şekilde bir çocuk iç içe olan bir yerde film çekilmesi, bizden izin almadan yapılması. Gerçi belediyeden ekipler de geldi. Böyle bir şey mümkün değil. Sizden izin almadan nasıl çekerler? Şey, zaten biz şikayette bulunmuştuk.
Dün sabah ne oldu? Kavganın
Dün sabah saat sekiz buçukta ben sekiz otuzda buradan çıkıyorum.
Sizin çıkmanızı mı
Benim çıkmamı bekliyorlar. Bakın e, babam e, her sabah kalp hastası. E, bu olaylardan dolayı da çok yıprandı zaten. Biz e, evimizin her yerine kamera, ses görüntülü kameralar koyduk. Çünkü bu adam bir kere daha bizim evimize girdi. Yine ben yoktum.
Evi mi bastı yine?
E, yine eve girdi. Karanlıkta net görüntüsü yok ama bunu da vereceğim. E, Temmuz ayında. Biz gittik şikayetçi olduk. Babam gitti şikayetçi oldu. Ben karakola aradım. Çocuklarımın yanındaydım. Çocuklarımı bırakıp gelemedim gece yarısı. E, fakat e, kanun işliyor. Kanun işliyor ama biz bunun bu kadar böyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorduk. Baba ben akşamleyin geliyorum veya yeğenleri geliyor kalıyor. Babama şey güvenliğini sağlamaya çalışıyoruz kendi imkanlarımız ama sabah sekiz buçukta ben işe geç kaldım diye o sabah babama merhaba dememişim. Çıkmışım. Benim de çıkmamı bekliyorlarmış. Şurada bir tane siyah bir Audi'nin içinde e, dört kişi varmış e, şeyde. Bir tanesi saksıyla giriyor. Komşum e, e, saksıyla girdiğini görünce e, bir şey demiyor. Herhalde diyor eve şeyle geldiler. Ama şahıs ilk başta geliyor, bir tane odun alıyor. Odunla oradaki bir aynayı kırmaya çalışıyor. Ayna kırılmıyor. Ondan sonra devam ediyor. Yani aynayı kırsa belki o camı alacak, babamı saplayacak. Yani ne mantıklı. Ondan sonra gördüğünüz görüntüler zaten gayet net. Ee, direkt babamın evine şeyle kır, vurarak şey yaparak giriyor. Babam Mesih sen misin diyor. Sonra babama vuruyor. Babam orada kafasına ilk yüzünde şeyler var. Yani herhalde onu şey yapmış, odun yapmış. Çünkü dışarıda odunla vur, vurmuyor.
Yer mi var?
Yarık var şöyle şey olarak. Zaten e, polis ekipler de şeylerini aldılar sağ olsunlar.
Görüntülerde babanız e, öleceğimi hissettim diyor, kelime-i şehadet getireceğim diyor.
Evet, evet orada direkt başlıyor babam.
Evet, ke kelime-i şehadet tartışması var.
Ondan sonra adam daha çok hızlı vurmaya başladığında o anda ne olur ne olur derken aynen aynen orada babam alıyor odunu dışarı çıkıyor.
Ezan mı okuyorsun gibi bir şey.
Adama bir hiçbir şekilde bir elini bile kaldırmıyor. Yani yetmiş yaşında adam ne yapabilir? Kendini savunabilir belki de. Ama orada dört beş kişi.
Canlıdayız bir dakika. Hı.